Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Konumuz <clears throat> arkadaşlar vav harfini işliyoruz. Ve enne lena vaven, bizim için bir vav harfi var arkadaşlar. Duhuluha ke huruciha, yani gelip gelmemesi o kadar ne değildir Ahmet?
Mühim değildir.
Etkili değil yani. Olsa da olur, olmasa da olur.
Olur.
Bil kelami fi sıhhatil mana ve husulihi. Yani asıl mananın hasıl olmasında vav'ın bir etkisi yok. Tabii ki ayetler olduğu için yani böyle giriş yapıp da ayeti aslında <clears throat> örnek vermek pek ne değildir Ahmet?
Uygun değildir.
Uygun olmaz yani. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Hazretleri zikrettiyse onu, <clears throat> değil mi? İnzal buyurduysa
Beni selam. Beni selam.
yani o pek uygun olmaz.
Beni selam.
Ama <clears throat> normal başka bir örnek de verebilirdi. Ve hiye el vavu ezzaidetu. Ona da ne diyoruz?
Zait.
Vavu zaide diyoruz.
Zait.
Tabii normalde Kur'an-ı Kerim'de olduğu için biz sıla kelimesini kullanıyoruz. Sıla yani işte zait farklı bir mana ifade ettiği için gereksiz, işte olmasa da olur. Kur'an-ı Kerim'deki bir harfe bu mana uygun olmadığı için sıla ismini kullanırlar.
Evet selam.
Nahvu hatta izâ câûhâ ve futihat ebvâbuhâ derken buradaki vav'dan bahsediyoruz. Fe innel vâve fihi harfun zaidun litte'ekidi. Yani burada zait bir harftir ancak tekit için getirilmiştir. Ve futihat cevabu izâ, izanın cevabıdır.
Hı hı.
Bidelilil ayetil uhra, başka bir ayetten delil alıyoruz. Fi ehlin nar, cehennemliklerden bahseden ayette. Ve ye, o da şudur. Estağfirullah. Ve siqallezine keferu ila cehenneme zumera hatta izâ câûhâ futihat ebvâbuhâ. Orada vav zikredilmemiş. Yani anlıyoruz ki yani vav olmasa da olurdu.
Beni selam.
Bir gayri vavin cevaben li izâ, izanın cevabı olarak gelmiştir vavsuz.
Evet selam.
Ve kîle inneha ey el vave fi ve futihat atifetun. Bazıları demiş, bazıları tarafınca şöyle denilmiştir. Bu vav, vav atifedir.
Evet.
Vel cevabu mahzufun. Cevap da hasfe gitmiştir.
Düşmüştür. Evet.
Ve takdiru, takdir şudur. Hatta izâ câûhâ kânel emru keyte ve keyte. Ey keza ve keza. Yani oldu mu Ahmet?
Evet Selam.
O keyte keyte kinayedir yani. Kinaye lafızlardandır. Yani şöyle şöyle oldu durum. Ve kîle el vavu vavu fi ve futihat atifetun. Vav atifedir. Ve zaidetu hiye el vavu fi ve kâle lehum hazanetuha. Fazla olan o vav'dur demişler. Cevaben li iza, izanın cevabı. Kavluhu ve kavlu cemaatin, bu mübtedaun, mübtedadır kavlu cemaatin. Ve haberuhu kavluhu la yardahu el aye, el ati pardon. Yani bu mübtedadır, haber daha sonra gelecek Ahmet, tamam mı?
Evet Selam.
Ve kavlu cemaatin ne demişler bunlar? İnneha ey el vave fi ve futihat vavu es-semaniyeti.
Evet.
Vav semaniye diye isimlendirmişler. İz ca fi ayetin nar. Çünkü cehennemle ilgili olan ayette futihat diye gelmiş. Yani dokuzuncu bir vav yok. Bi gayri vavin lienne ebvabeha seb'atun. Çünkü cehennemin kapısı kaç tanedir?
7'dir.
7, cennetinki 8'dir. Ve fi ayetil cenneti ve futihat. Niçin? Orada vav gelmiş. Lienne ebvabeha semaniyetun. Çünkü cennetin kapıları 8. Ve lealleke turidu basta mukaddimetin feekul. Yani sen bir ne istiyorsun diyor. Bir mukaddime, bir ön söz, yani bu meselenin anlaşılması için biraz ne yapmam lazım?
Bir izahta bulunalım.
Bir ön bilgi vermem gerekiyor.
Evet.
İ'lem enne vave semaniyeti, yani vav semaniye dedikleri şey zekeraha cemaatun minel udebai, edip böyle değil mi? Dil bilgisi, edebiyatçı yani dil bilgisi hakimleri tarafından kel haririyi ve minen nahviyyine el duafai ke İbni Haleveyhi, zayıf nahivcilerden de kimmiş?
Edebiyatçılar.
İbn-i Kalevi Seydam.
Adamı yine orada zikretti yani. Evet. Ve minel müfessirine ketta'alebi rahimehumullahu teala, Allah Teala Hazretleri hepsine rahmetiyle muamele etsin.
Hı.
Ve za'amu, şöyle zannetmişler. Ennel arabe İze addu, Araplar bir şeyi saydıkları zaman kalu seb'atun ve semaniyetun diyorlarmış. Bil vavi. Niçin? İzanen, iş'aren, belirtmek için bi enne seb'ate adedun tammun. 7 nedir? Tam bir sayıdır. Ve enne ma ba'daha adedun müsteenefun. Ondan sonrakisi ise yine nedir?
Başlangıçtır.
Müsteenefedir.
Evet.
Başlangıçtır.
Evet.
Vestedellu ala zâlike bi ayatin. Buna da bir takım ayetler delil getirmişler. Ve minha, bu ayetlerden
Seydam 7 tam bir sayıdır derken ne bakımdan yani Seydam?
Ahmet öyle bir şey söyledi bu. Tamam, hiç karıştırma. <laughs> Tamam mı? Yani matematik okullarda okuyorsunuz.
Yani hani teklik
Öyle bir şey var mı?
teklik hususunda olsa hani 5, 3, 9 vesaire bunlar da devreye girecek.
Yok.
Veya
Ya bu belki bu bilgiyi bu kitapların yazıldığı dönemde verebilirdik ama günümüzde veremeyiz yani Ahmet, tamam mı?
veri Seydam.
Yani yutturamayız kimseye. Estağfurullah. Estağfurullah.
Evet Seydam. <laughs>
وَاسْتَدَلُّوا عَلَى ذَٰلِكَ بِآيَاتٍ مِنْهَا الْوَاوُ فِي وَفُتِحَتْ الْمَذْكُورَ. Geride zikredilen ayet. Bunu örnek vermişler. Delil olarak. Ve minha el-vavu fi kavlihi teala. Şu ayet-i kerimedeki vav da yine bu vavdandır. Estağfirullah. Et-taibûnel abidûnel hamidûnel sâihûnel râki'ûnel sâcidûnel âmirûne bil ma'rufi ven nâhûne anil münker. Fe innehu el vasfu es-sâminu, o 8. vasıftır en sonki. Dahalet aleyhi el vavu, vav dahil olmuştur oraya. Ve minha el vavu fi kavlihi teala fi sureti Tahrim. Tahrim suresinde estağfirullah. Asa rabbuhu in tallakakunne en yubdilehu ezvacen hayran minkunne muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin teyyibatin ve ebkaren fe innehu el vasfu es-saminu eydan. Buradaki de yine 8. bir vasıftır.
Evet Seydam.
Ve inne minha ey min vavi semaniyeti el vavu fi ve thaminuhum kelbuhum. Ayet-i kerimedeki yine yani 8'in başında ne vardır? Bir vav vardır.
Vardır. Evet.
Ba'de kavlihi Değil mi? Selâsetun rabi'uhum kelbuhum ila kavlihi seb'atun ve kîle el vavu fî zâlike li'atfil cümeli alel cümeli.
Evet.
Buradaki vav atıf vavıdır. Cümleleri cümlelere atfediyor. İzi takdiru hum seb'atun ve thâminuhum kelbuhum. Thumma qile el cemi'u kelamuhum. Evet. El cemi'u hepsi nedir? Kelamuhum onların kelamıdır. Ve qile el atfu min kelamillahi teala. Atıf Allah'ın neyidir? Kelamındandır. Vel ma'na naam hum seb'atun ve thâminuhum kelbuhum ve inne hâzâ tasdikun li hâzihil makaleti. Bu da o sözü ne yapıyor? Tasdik ediyor. Kema enne recmen bil gaybi tekzibun li tilkel makaleti. Recmen bil gaybi de onların sözünü ne yapıyor? Yalanlıyor.
Evet Seyyidina.
Yalanladığı gibi öbürü de doğruluyor yani.
Evet.
وَلَمَّا كَانَ fil kulli da'fun, kendisi de ne yapıyor? Hepsinde ne vardır? Bir zayıflık.
Vardır.
Şimdi haber yeni gelecek. وَلَمَّا كَانَ fil kulli da'fun eşâre ileyhi bi kavli. Ben de zaten kabul etmedim. Değil mi Ahmet? Yani şey yapma yani.
Evet Seyyidina.
Yukarıda belirttim yani görüşü. Değil mi? Hı?
Evet Seyyidina.
La yardahu ey la yarda kavle tilkel cemaati nahviyyun. Nahvici adam kabul etmez. Fihi ta'ridun ala ademi vukufihim bi ilmin nahvi. Demek ki bu adamlar nahvici
Değiller.
değilmiş. Nahvici olmuş olsaydılar böyle bir şey iddiasında bulunmazlardı. Thumma fassala el mevaki'a el mezkurati bi kavlihi. Daha sonra ne yaptı? Bu vav'un vaki olduğu yerleri böyle biraz daha tafsilatlı bir şekilde. Vel kavlu bihi ey bi kevnihi vav semaniyeti fi ayeti Zümer'i, Zümer suresinin değil mi? Ayetinde ey fil ayetilleti yuzkeru fiha ez-zumeru ve hiye el vavu fi ve futihat o Zümer suresindeki ayet eb'adu minhu ey minel kavli bi kevnihi vav semaniyeti, yani ona vav semaniye demek daha da uzaktır diyor. Fi ve nahune anil münker.
O vennâhune anil münkerdeki o vava da semaniye demekten daha da nedir?
Uzaktır selam.
Uzaktır değil mi? Bakalım ne diyecek? Ve vechu ebadiyeti ayeti Zümer'i, Zümer suresinin o vavuna vav semaniye dememizin diğer ayete göre daha uzak olduğunun vecihi nedir? Ennehu lev kâne vâve semaniyeti hakikaten, gerçekten vav semaniye diye bir şey olmuş olsaydı lem tekün el ayetu minha, <clears throat> ayet ne olmazdı? Lem tekün el ayetu minha, bu ayet ondan olmazdı. Niye? İzleyse fiha zikru adedin, elbette yani burada bir adedin zikri söz konusu değil. Ve innema fiha zikrul ebvab. Burada ne var? Bir kapı ne yapılıyor?
Kapı. Evet. Zikredilir.
Ve hiye cem'un la yedullu ala adedin khasın. O da ebvab cem olduğu için özel bir sayıyı ne yapmaz? İfade etmez.
Etmez.
Ma ennel vave leyset dahileten aleyhi bel ala cümletin hiye fiha. Bir de vav o kelimenin üzerine dahil olmamış ki öyle bir cümle dahil olmuş. O kendisi cümlenin içinde bulunuyor. Ebvab.
Ben selam.
Buralara baktın mı Ahmet? Mutala ettin mi yoksa diyor.
Baktım selam.
Ha?
Evet selam.
Peki.
Baktım.
Vakat zukire ennel vave fiha.
Burada zaten selam bu sayfa sonunda bitiyor şey konu.
İnşallah tamam. O kadar da önemli meseleler değil Ahmet.
Evet selam.
Vakat zukire ennel vave fiha mukahhametun indel ba'di. Mukhametun diyelim pardon. Vakat zukire ennel vave fiha mukhametun indel ba'di. Yani bazılarına göre burada vav nedir? Fazlalıktır böyle atılması. Değil mi?
Evet selam.
Ve atfetun indel aharin. Bazılarına göre de vav atfedir. Ve kile hiye vavul hali. Bazıları da demişler hal ifade ediyor. Hal manası. Ey cauha müfettahaten ebvabuha kema sarraha bi müfettahaten halen fi cennatu adnin müfettahaten lehumul ebvab. Bazı yerde ayette geçmiştir. Ve emme vechu bu'di kevnil vavi fi ve nahune anil munkeri vav semaniyeti, Yani bunun vav semaniye olmasının değil mi böyle uzaklığına gelince feli enne zahire fihi en yekune lil atfi. Burada vav atf normalde olması gerekiyor. Ve innema utife bi hususihi dunel evsafi es-sabikati min cihetin. Ancak burada özel bir vasıf olaraktan ne yapılmıştır? Gerideki vasıflar değil de burada bir vennâhune anil münker, yani burada başka bir vasıf
Evet.
ve inne bi hususihi dunel evsafi es-sabikati min cihetin, yani o gerideki vasıflar göz önünde bulundurularaktan değil de burada farklı bir sıfat sanki ne yapılmıştır?
Evet.
Kullanmıştır.
Evet.
Ennel emre ve nehye min haythu innehuma emrun ve nehyun mutekabilani. Emir ve nehy birbirine mukabildir, mutekabildir. İhlafi bakiyetil evsaf, ama diğer vasıflar öyle değil. Ya öyle diyeceğiz. Ev li'ennel emre bil ma'rufi nahin anil münkeri. Marufu emretmek aynı zamanda münkerde nehyetmektir. Ve huve terkul ma'rufi ve nahi anil münkerati amirun bil ma'rufi eydan iltizamen. Bir adam maruf emrediyorsa münkerde nehyediyordur demektir. Fe uşire ilel i'tidadi bi kullin minel vasfeyni, değil mi?
Evet.
Yani her bir vasıfla ne yapmış oldu? Diğerine de işaret etmiş
Oldu.
oldu. Ve ennehu la yekfi fihi ma tahassala fi dımnil ahari. Ve ennehu la yekfi fihi, burada tabii bir vasfa değinerekten diğerine değinmemek ne olmaz?
Yeterli gelmez yani.
Yeterli gelmez. Yani ikisine de değinmek gerekiyor.
Evet.
Fettasrihu açık olan vel kavlu bihi ey bi kevnihi ve semaniyeti fi feyyibatin ve ebkaren zahirul fesad. Buna da vavu semaniye demek uygun değildir. Li'ennel vave vakaat beyne sıfeteyni, iki sıfat arasına gelmiştir ki huma taksimun li sahibati es-sıfati es-sabikati, yani gerideki sıfatları kendisinde bulunduran, değil mi? Onları ne yapıyoruz?
Taksim ediyoruz. Fela yesihhu iskatuha.
Evet.
Onu oradan değil mi? İskat etmek sahih değildir. İzla tectemi'u es-duyubetu vel bekaretu. Çünkü bu sıfatlar birisinde bulunmaz. Birisi varsa diğeri olmaz. Ve vavu semaniyeti indel kailine biha salihatun lissukuti. Vavu semaniye var diyenlere göre de normalde ne olabilir? Sakıt olabilir, normalde gelmeyebilir de. Halbuki burada olmaz öyle şey. Ve li enne ebkaren sıfatun tasiatun la thaminetun, artı ebkar 7. sıfattır. 8. de değil. İz evvelu sıfati es-sabikati tasiye, pardon 9 mu?
Dokuzuncu diyor Seydam.
Ha, ben 7 gördüm ya Ahmet. Yani 9. sıfat, o zaman vavu tasiye diye de bir şey çıkarmamız lazım.
Evet Seydam.
İz evvelu sıfati es-sabikati, çünkü birinci sıfat hangisidir? Hayran min künne. Bir budur. La müslümatin. Demek ki onlar müslümatinden almışlar. 8'i denk getirmek için Ahmet.
Selam.
Lienne hayran halun min ezvacen ve müslümatin ve ma ba'daha ve müslümatun ve ma ba'daha ahvalun ba'da halin. Hallerden sonra haldir yani. Her birini bir hal olarak değerlendir.
Evet Seydam.